Niye Atatürk'ün heykeline saldırıyorsun?
Sana not bıraktım, bana Cumhurbaşkanı sana not bıraktım, bana dönme. Bir saniye Özkan, Özkan bir saniye. Şimdi putperestliğe sahip çıkanlar Resulullah'a saygı duyanlar mıdır? Resulullah ne yaptı? Putperestliği kaldırdı değil mi?
Kesinlikle öyle.
Öyle miydi?
Öyle.
Siz neden askeri ve orduyu bunun karşısında saygı duruşuna getirdiniz?
Tamam biz dağılın dağılın tamam dinlenme ya. Yardım et yardım et.
O peygamberin kurduğu ordunun, peygamberin kurduğu ordunun, orduyu bir saniye ya, peygamberin kurduğu orduya siz putperestlikle mi karşılık veriyorsunuz? Eğer bu devlet putperest ise o devletin putperestliğini yıkan birçoğu Müslüman olacaktır. Bu gerçekten Allah için yapılan bir adımdır. Bir saniye. Eğer siz Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsunuz ve peygamber